Selam dostlar. Özellikle de gençlere hitap eden bir video yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi sıfır temiz bir tiktok hesabımız var. Takipçi sayısına bakıyorsunuz bir. Peki TikTok'ta nasıl takipçi kazanılır? Bir günde tiktok takipçi sayımızı on bine çıkartabilir miyiz? Bu videoda onu göstereceğim. Size dipnot. Eğer bu videoyu izliyorsanız bunu başarmışızdır ve siz de başarabilirsiniz. Bu arada girip bir bakabilirsiniz tiktok hesabıma. Kıbrıs Günlükleri diye bir tiktok hesabı açtık. Gördüğünüz gibi bir takipçimiz var. Sıfır takip edilen, sıfır beğeni ve hiç de videomuz yok. Gelin yöntemini göstereyim size. Hocam bunun için gireceğimiz site kıbrıs takipçi nokta com. Bu arada zaten videonun altına linkini bırakacağım sizin için. Giriş yaptıktan sonra şuradan bir kayıt oluyorsunuz. Basit bir form var. Bunu doldurduktan sonra giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptığımızda karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu arada bunu telefondan da halledebiliyorsunuz. Zaten onunla da ilgili bir video yaparım. Belki videonun sonuna onu da gösteririm size. Böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza gördüğünüz gibi. Şuradan seçeneklerden hızlıca TikTok'u bulalım. Buradan seçeneklerden tiktok takipçiyi buluyoruz. Buradan global takipçi çok yavaş yazıyor ya. Bak buna dikkat edeceksin. Çok yavaş yazmayanını alacaksın. Bu çok geç geliyor. Buradan hızlı ya da anlığı seçebilirsin. Ben en ucuz olduğu için hızlıyı seçeceğim. Şimdilik e, bin takipçi almak istiyorum. Çok masraf etmemek için bu video adına. Bu arada siz daha fazlasını alabilirsiniz. Şöyle yakınlaştırayım hatta ekrana. Miktar kısmına bin yazdık. tiktok hesabımıza giriyoruz. Dostlar, şurada gördüğünüz link var ya. Bunu kopyalıyoruz C T R L C ile. Buraya geldik, link kısmına yapıştırdık. Hepsi bu kadar. Sipariş oluştur diyoruz. Başka hiçbir şey yok. Takipçiler gelmeye başlayacak. Takipçiler gelmeye başladıkça ben de size ufak ufak videolar çekeceğim. Onları da eklemiş olacağım. Hesabımız böyle. Bakalım kaç dakikada takipçiler gelecek. Hocam bu nedir ya? Bunu size göstermem gerekiyordu. Takipçi sayısına bak. sekiz yüz kırk üç oldu. Daha kaç dakika oldu? Birkaç dakika içinde sekiz yüz kırk üç oldu. Gerçekten hızlıymış bu arada paket. Bir refresh daha yapalım. bin kırk dokuz oldu. <laughs> Çok iyi. Bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum bu arada. Bak daha yeni verdik sipariş. Taze taze. Bakın siz de bunu seçin. tiktok takipçi hızlı olanı seçin. Ne oldu? Çat geldi. Mis. bin kırk dokuz takipçi. Tertemiz. Bu arada gelen takipçiler de burada gözüküyor zaten. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi gelen takipçiler de burada. TikTok'ta böyle bir günde, ha tabii ki de videolar ekleyeceksiniz. Bunlara beğeniler falan alacaksınız. O ayrı bir olay. Hatta beğeni alacaksınız. Efendime söyleyeyim videolar falan ekleyeceksiniz. O ayrı bir olay. Ama biz burada şunu anlatıyoruz. Gördüğünüz gibi birkaç dakikada bin takipçi ulaştık. İster on bin, ister yüz bin. Burada zaten elli bine kadar kota var. elli bin takipçiye kadar alabiliyorsunuz. Bu arada size şöyle bir uyarı yapmam gerekecek. Dostlar, acı gerçekler var. Türkiye'de yaşıyoruz ve fiyatlar sürekli zamlanıyor. Bu takipçi fiyatları da çok hızlı zamlanıyor.
Elinizden geldiğince hızlı bir şekilde almanızı öneririm. Şimdi bin takipçi yüz iki T L diyor. Belki bundan iki ay sonra girdiğinizde bu siteye bu yüz iki değil dört yüz olacak. Girin bir kontrol edin. Bu siteyi de kullanmak çok zor değil zaten. Kıbrıs takipçi nokta com direkt girersiniz. Şöyle siyah ekran daha tatlıymış. Direkt girersiniz. Siz de bakarsınız, anlamaya çalışırsınız siteyi. Eğer siteyle ilgili bir sorun yaşarsanız ilk aşamada şu destek hattından yardım alabilirsiniz. Ama yardım bulamadığınız durumda sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ben hiç sorun yaşamadım. Ben kendim de bu siteyi kullanıyorum bu arada. Sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum ama sorun yaşarsanız direkt bana da ulaşabilirsiniz. Ben size yardımcı olurum. Yorumlardan ulaşabilirsiniz bana da. Şimdilik hepsi bu kadar. Şöyle bir takipçileri refresh yapalım. bin kırk dokuz takipçiyle bu videoyu kapatıyorum. Bu arada gerçekten bu sesimdeki heyecanı anlıyorsunuzdur. Ben bu kadar hızlı olacağını beklemiyordum. Videoyu da çok kısa bir sürede tamamlamış olduk. Bunun da mutluluğu var üstünde. bin kırk dokuz takipçi geldi bile. Tek yapmanız gereken buydu. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel videolar gelmeye devam edecek. Şimdi hoşça kalın.